Mihrimah Sultanım.
Sen kimsin?
Kiraz Ağa kulunuz sultanım. Afife Hatun'la birlikte Trabzon Sarayı'ndan geldik.
Ha, tamam.
Çabuk çabuk çabuk.
Bu hatunlar neden burada?
Hizmetinize verildiler sultanım.
Güzel. Ben diğer sultanlara benzemem. Ne emredersem sual etmeden yerine getireceksiniz. Vazifesini yapan kalır. Mükafatını da alır. Aksi halde sizi değil yanımda, sarayda bile yaşatmam. Boyuna bakmadan daire mi istiyorsun?
Ne varmış boyumda? Senin kadarım işte.
Üzgünüm kardeşim. Sana yardım edemem. Başka bir şey iste benden.
Ben daire istiyorum. Ne olur yardım et. Konuş validemle. Sen yaparsın.
Benim de yapamayacağım şeyler var kardeşim. Ama söz. Seneye bir çaresine bakarım. Halacığım.
Halacığım.
Sultanım.
Nasıl oldun halacığım? Merak ettim seni.
Ben iyiyim halacığım. Ama Selim kötü. Hiç keyfi yok. Daire istiyor da.
Sen çık hatun. Beni yeğenlerimle yalnız bırak.
Hep aynı şey. Değişik bir şeyler yapsana saçıma.
Arzu ederseniz ben yardımcı olayım sultanım.
Ne yapacaksın?
Beğeneceğinizi umuyorum sultanım.
İyi gel.
Bitti sultanım. Suretiniz o kadar güzel ki pek zorlanmadım.
Adın ne senin?
Firuze.
Firuze. Bundan böyle saçlarımı hep sen tara.
Nasıl arzu ederseniz sultanım.
Bayağı maharetliymişsin. Bana da öğretsene. Olur.